Bu slaytta insanlar, sonuçta diğer insanlar ile birlikte diğer canlılar da bir ağacın dalları gibi canlının ortak, yani atalarından geldiği düşünülürse bir birliktelik söz konusu olduğu için diğer canlılara da ufak değinmeler yaparak insandan, insanın beyninden, düşünme süreçlerinden, çeşitli şeylerden bahsedeceğim. Bir saat kadar, 1 saat 15 dakika kadar sürecektir. Hem garip hem de özel bir varlık olarak insan başlığını seçmeye uygun buldum. <laughs> Çünkü birçok şeyden bahsettiğim bir sunum olduğu için, yani insana dair çoğu, bu en uygun başlık olarak gözüküyor. Şimdi ilk olarak beyin, yani bizi hayatta tutma organı olarak beynimiz, düşündüğümüz. Okullarda biz sürekli dersler yapıyoruz, matematik, fizik, kimya, biyoloji bir şeyler anlatıyoruz ama aslında beynin görevi bunların hiçbirini yapmak değil. Yani bizi hayatta tutmak ve yaşatmak diyebiliriz. Peki bu beyin nedir? Kısaca bahsedecek olursak. Aslında yani mutfakta basitçe bulabileceğimiz malzeme, yani 1 litre su, 160 gram yağ, 110 gram protein, 15 gram şeker, 10 gram tuz. Beynin içeriği olarak bakıldığında bunlardan beyin oluşuyor. Tabii bunları biz toplasak, işte bir araya getirsek acaba beyin yapabilir miyiz? Bu pek mümkün gözükmüyor. Yani bunları hepsini bir araya getirsek tabii ki beyin olmaz. Yani orada daha tam olarak beynin ne kadarını anlamışızdır. Bununla ilgili çalışan bilim insanları çok küçük bir kısmının hala anlaşılır olduğunu, sürekli üzerine çalışmaların yürütüldüğünden bahsederler. Yani ne oluyor da bu böyle düşünen, işte sinir bağlantıları, işte yorumlayan, analizler yapan, bizi hayatta tutan, işte korkan, aynı zamanda heyecanlanan, tüm bunları idare eden bir şeye dönüşüyor. Bu hala araştırma konusu. 1300 gramlık bir et parçası. Şu anda buradayız, dinliyoruz. Bu işlevleri sağlayan bize yine beynimiz. Vücudumuzdaki en güvenli iki bölgeden biri, yani biri göğüs kafesimiz, kalp zaten orada, iç organlar orada. Biri de kafatasımız dersek en güvenli bölgelerden bir tanesine yerleştirilmiş ve ne yapıyor? Tüm vücuttan gelen sinyalleri, dışarıdan gelen sinyalleri alıyor, değerlendiriyor ve cevap oluşturuyor. Ve bunları gerçekten çok kısa sürede <laughs> yapıyor. Yani milisaniyeler içerisinde yapabiliyor. Tepkilerimiz oluşuyor. Benim çok bahsetmeyeceğim bir kısım. Sadece burada bir slide olarak aldım. Sağ beyin, sol beyin olarak değil de ben daha farklı ele almayı tercih ediyorum. Beynimizi böyle sol beyin, sağ beyin olarak ikiye ayırırsak tabii ki bu kısımlar birbiriyle bağlantılı olmakla birlikte sol taraf vücudun sağ tarafını, işte sağ beyin de vücudun sol tarafını kontrol ediyor. Sol beyin daha çok mantıksal, bizim alışkanlıklarımız, rutin yaptığımız işler, eğitim sisteminin sürekli zaten hitap ettiği yer burası.
Sağ beyin ise pek eğitim sisteminde yer almayan bizim duygusal yönümüz, yaratıcılık, yenilik, karmaşa ve aynı zamanda söz ettiğim gibi sol vücut kontrolünü sağlıyor. Anlama, risk alma, bunlar daha çok beynin sağ tarafı ile komuta edilen işler. Şimdi farklı bir yaklaşım olarak beyni içten dışa doğru düşünürsek, sürüngen beyin, yani İngilizcesini yanına yazdım, reptilian brain denilen, animal brain yani hayvani beyin, duygusal ve new brain denilen en dış, hani Yahudiler ve Müslümanlar takke takarlar, bu en dış file diyebileceğimiz kısım. En altta vücuttaki otomatik işlemleri sürdüren, geçmişi yaklaşık 500 milyon yıl gibi çok gerilere giden, ki dünyanın yaşının yaklaşık 4,5 milyar yıl olduğunu düşünürsek, canlılar ilk işte bir küsür milyar yıl önce bakterilerle, işte tek hücreli canlılarla ortaya çıkıyor. Bu 500 milyon yıl önce daha ilk çok hücreli canlıların türemeye başladığı, işte Kambriyen patlaması denilen dönemler aşağı yukarı denk gelen zamanlar. Yani kökeni geçmişi o zamanlara dayanan ve bizde kalp atışı, uyumak, uyanmak, otomatik tepkiler oluşturmak gibi şekli de yılana benzeyen bir bölüm. Vücudumuzdaki otomatik işler genel olarak bu kısımdan idare ediliyor diyebiliriz. İçten dışa doğru gidecek olursak daha orta kısımlara geldiğimizde hayvani beyin denilen limbik sistem, duygusal beyin. Geçmişi bunun yaklaşık 300 milyon yıl önce gelişmeye başlıyor. Bizim oluşturduğumuz duygusal tepkiler bu kısımda özellikle amigdala denilen bölümden komuta ediliyor diyebiliriz. Aynı zamanda hipokampüs, kısa süreli hafızanın bulunduğu bölüm burada. Burada da gene savaş kaç gibi bizim etki tepki, duygusal hafıza ve duygusal tepkilerin oluşmasındaki birinci role sahip bölge diyebiliriz. Amigdala ne yapıyor bu bölümde bulunan? Yüzde korku ifadesinin oluşması, dopamin, adrenalin, noradrenalin gibi hormonların salgılanması için ilgili bölümleri uyaran beyin bölgesi. Örneğin zaman zaman tabii çok sinirleniriz bazı olaylar, aklımıza gelen bazı düşüncelerden ötürü. Yani öfkeden deyim yerindeyse kudururuz, saldırganlaşırız. İşte bizi ele geçiren, bizi komuta eden, komutanın ele geçtiği bölge bu bölüm oluyor diyebiliriz. Şimdi burada birkaç hormondan söz etmişken şuna da değinmek istedim. Aslında bu hormon dediğimiz şeyler vücudun belli bölgelerinden salgılanıp beyne giden ve orada ilgili bölümlere bağlanan, yani şu şekilde anahtar kilit gibi düşünebilirsiniz. Salgılandı vücudun bir yerlerinde ve gitti beyindeki o bölgeye bağlandı ve siz kendinizi mutlu hissettiniz.
gibi söyleyebiliriz. Aslında hepsi atomların belli sayıda ve oranda birleşmesiyle oluşan moleküller bunlar. Mesela dopamin, serotonin, adrenalin. Mesela işte burada formüllerini verdim örnek olarak. İşte karbon belli sayıda, azot belli sayıda, hidrojen, oksijen hepsi farklı işlevlere hizmet eden atomların belli sayıda, belli oranda birleşmesiyle oluşan hormonlarımız. Mesela serotonin hormonu nasıl salgılanıyor? Yani örneğin neden spor yapmak bizi mutlu eden bir şey? Çünkü kaslarımızda salgılanan bir hormon serotonin. Aynı zamanda bağırsaklarımızda salgılanan bir hormon serotonin. Bizi mutlu eden, kendimizi iyi hissetmemizi sağlayan bir hormon diyebiliriz. Onun için bağırsak sağlığından bolca bahsedilir. Televizyonlardaki işte kadın programlarından tutun da birçok yerde, yazılarda. İşte bu turşudur <laughs> veya işte nedir bu yoğurt benzeri ürünler değil de gerçek anlamda yoğurt yemek vesaire tavsiye edilir. Sütten yapılan. Ve sporun yani bize katkısı bu kaslarımızda serotonin hormonu salgılanıyor. Şimdi nasıl başladık? En başta sürüngen beyin, işte şekli yılana benzeyen, sonrasında duygusal beyin dediğimiz orta kısım ve en dış kısımda düşünen beyin, yani thinking brain denilen bizim en üst işlevleri yapmamızı sağlayan, plan yapma, yani hazzı erteleyebilme, yaratıcılık, hayranlık, merak, araştırma, sorgulama, akıl yürütme, oluşturduğumuz inançlarımız, araştırmalarımız hepsi bu düşünen beyin sayesinde yaptığımız işlevlerdir diyebiliriz. Gelişimi bunun 100 milyon yıl önce başlıyor köken olarak. Yani 500 milyon yıl, 300 milyon yıl, 100 milyon yıl diyebiliriz. İnsan benzeri, yani ortak ataları yukarıda insan ve diğer türleri düşünürsek, yani Homo sapiens değil de sadece Homo erectus gibi veya Homo habilis gibi, Homo heidelbergensis gibi. Bunların ortak ataları var daha yukarılarda çok daha önce yaşayan. 100 milyon yıl önce orada başlıyor bunun gelişimi. İnsan bunun yani insanda en gelişmiş seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki peki en önemli bölge neresi? Bu en dış filenin. Yani dedim ya işte Müslümanların veya Yahudilerin taktığı takke gibi düşünün. En dıştaki saran bir file gibi bu. Bunun en önemli bölgesi ise bu alın kısmımız. Yani buraya da prefrontal korteks deniyor. Ön beyin bölgesi. Yani bu düşünen beynin ön kısmı. Burası aslında şurada yaptığım işlevlerin çoğunu bu kısımda biz gerçekleştiriyoruz. Peki bu olmazsa ne olur? Bu işlev görmezse ne olur? Bir örnek vaka üzerinden bunun tarihte görebilirsiniz. Bunun gibi aslında birçok vaka benzer şeyler olmuş. Phineas Gage vakası bunlardan en ünlüsü. Personality Change After Brain Injury, yani kişilik değişimi ve beyin sakatlığından sonra gerçekleşen kişilik değişimi. Normal hayatına devam eden bir insan bu. Tren yollarında tabii dağları şöyle yapıyorlar. Çalışması şu şekilde.
Dağları delip içeriden ray döşüyorlar. Bu esnada patlatma yapıyorlar. Bu patlatma yapmak için ne yapıyor? Kayaların içine bu kişi delik açıp içerisine barut yerleştiriyor. Bu barut yerleştirme esnasında işte bazı hatalar meydana geliyor ve patlama meydana geliyor. Elinde işte o barut yerleştirdiği boru ve kaya. Bu patlama sonrasında boru bu kişinin sol şakaktan girip bu ön frontal kortekse büyük bir zarar veriyor. Sonrasında nasıl bir kişilik değişimi gerçekleşiyor bu kişide? Normalde ahlaklı, gayet normal davranışlı olan kişi bir anda yani sürekli küfür eden, insanlarla anlaşamayan, affedersiniz tuvaletini sokak ortasına yapan bir hale dönüşüyor ve son 12 yıl hayatını bu şekilde geçiriyor. Ve bununla ilgili çeşitli araştırmalar, çalışmalar yapıyorlar son yıllarında. Çünkü böyle bir değişim nasıl olabilir? Yani ne oldu da bu kişi bu kadar değişim gösterdi diye. Phineas Gage vakası literatürde ünlü bir vaka. Bu beynimizin ön bölgesinin önemini göstermesi açısından. Peki duygusal merkezi bölgenin galibiyetinin sırrı ne? Duygusal beynin geçmişi çok daha eskiye dayanıyor. Az önce de söz ettiğim gibi. Yani 500 milyon yıl, 300 milyon yıl, 100 milyon yıl. Bunların